Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için T R T birin sevilen reyting rekortmeni dizisi Taşacak Bu Deniz'den yepyeni görüntüler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Fragmandan da gördüğünüz üzere Eleni ve Oruç İstanbul'a gidiyor ve İstanbul çekimlerinden ilk görüntüler sevenleriyle paylaştı. İşte sizler için İstanbul çekimleri, Eleni ve Oruç'un yepyeni görüntüleri videomuzda. Herkes sabırsızlıkla Cuma akşamını bekliyor. Yeni bölümden yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler gelir gelmez anında sizlere iletmeye devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.